Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir vlog'a hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Yine böyle süslendim ve dışarı çıkıyorum. Arkadaşım Esra ile buluşacağım. Saatlerimiz şu an 10:20. Şöyle hazırlandım. Böyle bir kombin yaptım. Pembiş bir saten eteğim vardı. Şu an ilk defa giyiyorum. İndirimden almıştım. Şöyle bir gömlek giydim. Siyah çanta taktım çünkü babet giydim ve babetin detayları da siyah zaten. Tam böyle hanım hanımcık bir kombin oldu. Şu toka pek gitmedi sanki ama bir akım çekeceğiz. O yüzden bunu götürüyorum. Şurama taktım. Bu şekilde oldum. Hemen açılışı yapayım dedim. Bir de siyah gözlüğümü alacağım. Yani şu şekildeyim. Ama gözlüğümün camı kirli sanırım. Neyse, böyle oldum. Çıkalım. Sonra orada zaten tekrardan açarım.
Ya da
Canlar, biz Esra'yla buluştuk. <laughs> Esra'nın tavsiyesi üzeri bir video çekeceğiz şimdi. Umarım elimize yüzümüze bulaştırmayız.
İnşallah.
Ay kız, dikkat edelim de. Ben böyle full pembişim gördüğünüz gibi. Bir akım vardı ya, ballerina cappuccino.
Ama balerina
Bir de espressona signorina. Signorina böyle bir şey.
öyle bir şey.
Böyle hazırlıyoruz bakalım. Umarım güzel bir şeyler ortaya çıkar. Hadi bakalım.
Ha, gözlüklerimizi koymadım.
Ay benimki uyumuyor ki. Ay seninki uyuyor.
Aşkım niye uymasın?
Sen koy mutlaka bence.
Ama
Kahve.
o zaman şunu alayım bence. Şunu.
Çok güzel gözlük. Evet. He, öyle güzel ya. Bende de parfüm var ya, böyle değişik de olabilir. Hiç sıkıntı değil.
Aynen, yo aynen. Ama seninki çok güzel duruyor pembiş.
Evet böyle güzel. Aha, seninki de güzel. Tamam.
Şunu alayım, bu çok fazla oldu.
Evet.
Kombinim. Elimdekilerle zor çekiyorum ya. Çok güzel.
No no no. Espressona signorina. Kahve.
Bir içeyim, bir de yudumlayayım.
Videolar çekildi.
Bir de yudumlayayım.
Evet. Oh. Manzaramız da harika yalnız. Opera.
Videomuzu çektik. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, güzel oldu. Şimdi birkaç resim çekiliriz.
Hava da çok güzel.
Ondan sonra kahvaltı yaparız da hala karar veremedik değil mi? Ne yesek diye.
Önce fotoğraf.
Evet. Çekinelim sonra bakarız. Hadi bakalım.
10 saat bekledik. Güzel mi?
Çok güzel.
Kahvaltıdan çıktık. Hemen tatlı yemeğe geldik. Çünkü bugün canım aşırı tatlı istiyor. Şu an Esra da bana diyor, çok doluyum aslında da.
Aynen.
<laughs> Ama şu çok güzel gerçekten. Pistachio raspberry. Ondan alacağım. Hem ekşimsi hem tatlı ya. Bence bir ondan bir de böyle bir hafif pasta alalım ya.
Ben de şu güzel duruyor.
Değil mi? Aşırı güzel duruyor. Bunlar yeni mi geldi acaba? Geçen sefer var mıydı?
Hiç dikkat etmedim biliyor musun?
Hallo. Wir möchten einmal diese Erdbeerschnitte. Diese Limonatalarımız o kadar güzel görünüyor ki.
Ay, bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Ay dur.
Ha dur.
Videoyu kapat.
Hemen şöyle göstereyim.
<laughs> Videoyu kapat ama böyle.
Wow.
Bence güzel.
Aşırı güzel yapmışlar. Değil mi?
Ne tadı var?
Marakuya. Limonatayla karıştırmışlar.
Aynen.
Çok güzel. Vallahi bayıldım.
Diyor, ben de çok beğendim. Gerçekten güzel.
Tam yaz.
Fresh böyle, aynen.
Tatlılarımız da böyle, bu devriliyor sanırım. <laughs> Düşüyor.
Devrilmeden. Bir de peçete yanına sıkışmış bunun da.
Vallahi.
Burada karanlık çıkıyor ama videoya atınca böyle durmuyor.
Hadi tadalım. Ay eriyor Cemile.
<laughs>
Vallahi eriyor.
Hemen ye onu hemen.
Bir de dev gibi.
Uçtu ya.
Canlar ben eve geldim tekrardan. Esra'yla gezdik, yedik, içtik. Bayağı bir yedik, içtik. Yani kendimi o kadar şiş hissediyorum ki herhalde bugün akşam yemeği yemem. Kafam kadar kruvasanı tek başıma yedim. Bir de kahvaltım da doyurucuydu. O yüzden şu an çok doluyum. Hep böyle diyorum ama akşam yine acıkıyorum. O ayrı bir konu. Neyse. Geldim, şimdi çıkacağım birazdan. Hemen rahat bir şeyler giyindim. Çünkü oluşumu almaya gideceğim. O kombinle gitmek istemedim çünkü parka gideriz muhtemelen. O yüzden üstümü hemen değiştireyim, rahat edeyim dedim. Şu saçlarım rüzgardan birbirine girmiş. Hava ama çok sıcak, çok güzeldi. Bayağı güzeldi şansımıza. Şöyle biraz tarayayım saçlarımı. Hemen evden çıkacağım. Zeylo'mu alayım. Daha bugün ne yemek yapacağım hiç bilmiyorum. Bir bakalım artık duruma göre. Sonuçta ben yemesem de evdekiler yiyecek mecburen. Böyle. Neyse. Çıkalım. Sonra bir yerde açarım zaten. Beni özledin mi?
Evet.
Ne kadar özledin? Kocaman mı?
Evet.
Ne yapıyorsunuz bugün? Uy, uy.
<laughs> Bakalım Eylül sana ne almış? Doğum gününe gelememişti. Esra hediyesini bugün verdi Zeyt Mirza'nın. Gel aç bakalım. <laughs> Hediyenin sevinciyle eve geldi. Tamam, şımarma şımarma yavrum evladım, dur. Şunu böyle al.
Wow.
<laughs> Aç bakalım. Bakalım Eylül sana ne almış?
Bak.
Oo, Zeyt hep de bir hemen de.
Kumandalı.
Wow. Oo, Zeyt Mirza.
Bak.
Güzel mi?
Şimdi bir
Ne kadar değişik bir kumandalı araba. Bak Zeyt her şeyi yapıyormuş ha. İki teker üstünde de duruyor.
Pili. Aa, pili.
Bakarız birazdan, tamam mı? Evde var pil zaten.
Wow.
Aa, bak oyun almış sana. Eylül de bu oyunu çok severek oynuyormuş. Demiş ki Zeyd'e de alalım.
Anne şunu ver.
Ha, Dinolu oyun Zeyd.
Bak.
Bakayım. Wow, Zeyd Mirza. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Anne ben önce şunu oynamak.
Tamam, hemen bakalım. Dur anne taksın.
Spendiyim. Neyim belki oluyor. Oluyor. Işık yandı oluyor. <laughs>
Zeyd. Dur.
Anne.
Ya.
Çarpınca kılılı.
Ver bir. Buna da mı takacağız?
Hayır ona hiç takmayacağız.
Oh ja, ich glaube schon. Dur bir, ne diyor? Push button pull down to access batteries. He, buna da batarya giriyor. Aşağı çek diyor. Ama nasıl?
Mesela göstereyim mi?
Dur kırarız. Bekle bir. Dur bir anneciğim.
Şöyle bak.
Allah Allah.
Şöyle.
Yok aşkım dur.
Ne oluyor?
Bak şöyle aşağı doğru bastır diyor. İşareti de var da. <laughs> Yaptık değil mi Zeyt? Biraz zorlandık bunu açmaya ama çözdük.
Ne olmuyor?
Bak bu değmesi lazım. Bu ışığını alması lazım. Gördün? Nasıl düz gidiyor acaba Zeyt?
Şöyle bak. Bak nasıl.
<laughs> Vallahi bugün en basitinden kıymalı spagetti yiyeceğiz arkadaşlar.
Ne?
Akif de fazla aç değilmiş. O yüzden bunu yapayım dedim. Hem Zeyd Mirza'nın da gönlü olsun. Yine anne spagetti yap deyip duruyordu. Şöyle bolognese sosu hazırladım. Altını açayım güzelce bir. Aa, ben yanlış ocağı kapatmışım. O yüzden kaynamıyor. Böyle bunu yiyeceğiz. Yanına bol yeşillikli bir salata yaparım. Turşu falan öyle yeriz. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Sonra ben mutfağı toparlayıp hemen çıktım Akif geldikten sonra. Spora gittim geldim. Şimdi Akif'e yarın iş için şöyle kahvaltı hazırlıyorum. Aşağı. <laughs> Altında şöyle roka var biraz. Beyaz peynir, bir de salatalık doğradım. Bir de yumurta haşladım. Bunları da soymadan koyacağım. Orada kendisi tuzluyor. Bir de taze ekmek alıp yiyor. Bunlar kocişime iş için. Birazdan da uyumaya gideceğiz. Ben de artık malum bizimkilerle aynı saatte uyumaya gidiyorum. Vallahi bugün bayağı yoruldum. Güzel gezdim. Sonra evde işler derken işte yemeği yap, indir, spora git gel insanı bayağı yoruyor. Evet, bu şekildeydi. Şimdilik kapatıyorum. Eğer vlog yeterince uzunsa yarın yüklerim. Eğer değilse yarın da çekerim. Ondan sonra bir vlog halinde paylaşırım canlar.
Ertesi gün.
Günden herkese selam arkadaşlar. Ben bugün Zeyd'i kreşe götürdükten sonra eve geldim tekrar. Dip köşe güzel bir temizlik yaptım. Ardından direkt spora gittim. Bakın spor kıyafetlerim hala üzerimde. Alışveriş yaptım. Ondan sonra Zeyd'i aldım ve eve geldik şimdi. Yani saatlerimiz 3 oldu. Şurada da Zeyd'e çorba yapacağım şimdi. Kısa bir aldıklarımı göstereyim. Şöyle balık almıyordum bayağıdır. Bu pratik oluyor. Bundan aldım. Nektarini aldım. Salatalık, şöyle potato wedges aldım. Havuç aldım. Sonra şunlardan aldım. Böyle Çin makarnası ben çok severek yaptığım için şöyle sebzelerinden alıyorum. Güzel oluyor. Muz aldım. Rukola aldım. Yumurta. Biraz domates ve elma aldım. Bu kadar minik alışverişim. Şimdi bunları hemen kaldırıyorum. Bugün ben kendime Çin tavası yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tavuklu sebzeli. Akif bu aralar gerçekten çok uzun çalışıyor. Geç geliyor. O yüzden ben şimdi Çin tavası yiyeceğim. Zeyd'e de tavuklu spagetti yapıyorum. Akşama Akif'e de balık yapacağım. Yanına patates, salata. Ona o şekilde yapacağım. Ben şimdiden yiyeceğim çünkü saat 6'ya geliyor zaten. Akif geç geldiği için biz erkenden yiyoruz bu son birkaç gündür. Şimdi bunun kapağını kapatacağım. Güzelce şu suyunu çekecek. Sonra üzerine peynir serpiştireceğim. Hatta şimdi serpiştirip kapatabilirim kapağını. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Çok seviyorum. Ve tabii ki de Acı sosla yiyorum. Bayağı güzel. Bir de kendime şöyle rukula salat hazırladım. Üzerine şimdi nar ekşisi dökeceğim. Öyle yiyeceğim. Çok seviyorum. Gerçekten her gün yiyebilirim yani şu yeşilliği. <laughs> Herkese yepyeni bir günden selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Günlerden cuma. Ben makyajımı yaptım. Şimdi saçımı toplayacağım. Herhalde aslında yıkamam gerekiyordu. Çünkü bugün saç yıkama günüm ama akşama bırakacağım. Çünkü hava yine bir soğudu yani. Öyle böyle değil. Tam böyle yaz geldi diye sevinirken yine bir bozdu kendini. O yüzden dedim akşam yıkayayım. Bugün birazdan Zeyt Mirza'yı kreşten almaya gideceğim bu arada. Bugün ilk defa arkadaşıyla yani Ensar'la beraber sinemaya götüreceğiz çocukları. Maceraları öyle <laughs> söyleyeyim size. Aşırı heyecanlılar. Yani biz de heyecanlıyız. Ne tepki verecekler, ne yapacaklar. Bir götürelim dedik. Onun için şöyle çok basic giyindim. Kot pantolon, body. Siyah giyecektim, bulamadım. Bej rengini giydim. Saçım da dediğim gibi yıkanması gerekiyor ama toplayacağım muhtemelen. Bir önce tarayalım güzelce. Dedim hemen açılışı yapayım. Bu arada 2 gündür vlog yüklemiyorum. Daha bu videodan önce paylaşmam gereken videolar var. 2 tane mi? Herhalde 2 tane. Ya da yok, bir tane aslında. 2 güne bir yaptıydım herhalde. Yüklemedim çünkü motivasyonum yoktu. Bazen yani kendi açımdan motivasyonum vardı ama YouTube'a motivasyonum yoktu. Çünkü son 3 videom pek iyi izlenmeyince benim de tabii modum düştü. Düşmedi değil dedim. Hani ilk bir onları hani izlesinler izlemeyenler, sonra yüklerim diye düşündüm. O yüzden bugün de gelmedi. Dün de yoktu zaten. Yani Perşembe Cuma videosuz oldu. Yarın da normalde video paylaşmıyorum ama tabii aksattığım için yarın paylaşacağım video. Bakalım. Aslında cumartesi günleri de pek izlenen bir gün değil ama olsun. Hani biriktirmek istemiyorum. Güncel kalsın istiyorum vloglar. O yüzden yükleyeceğim. Ama galiba şundan da kaynaklı olabilir. Son 3 videomu akşam yükledim. Hep akşam 5 gibi, 5-6 gibi. Bu da bence tam insanların yemek stresinde olduğu bir dönem. Çünkü ben öyleyim mesela. Bilmiyorum, hep böyle denk geldi nedense. İnsanlar işte yemek hazırlıyor, yemek şeyi falan filan. Sonra gün bitiyor. O yüzden tekrar tabii öğlen yükleyeceğim bu arada. Video saatlerim değişmedi. Sadece onlara öyle denk geldi. Onu düzene sokacağım tekrar.
Şimdi ben saçımı komple mi bağlasam yoksa yarım mı bağlasam? Aslında yarıdan da bağlayabilirim. Şu an fırçama bakıyorum. Neredeyse. Aa, nerede Cemile bu? Atmış olamam herhalde. Yani bir zahmet atmayın Rümeysa. Şu fırça var ya hani böyle sleek yapmak için. Ama yok. Aa. Bilemiyorum şu an. Yere mi düştü acaba? Gerçekten kesin başka bir yere koydum ama hatırlamıyorum. Yani net hatırlamıyorum. İyice unutkan balık oldum neyse. Önden bıraksam mı ki birazcık? Ya biraz bırakabilirim sanki. Şimdi şu geriye tarayalım. Tabii o fırçam olsa daha iyi olur tarağım. Zaten sinemaya gidiyoruz. Biraz oynatırız onları. Belki bir şeyler falan yediririz. Bakalım duruma göre. Ay bu spreyin kokusunu çok seviyorum. <laughs> Çok güzel. Zaten benim arkadaşlarım bana hep ruh hastası diyorlar. Çünkü böyle saçma sapan kokulara böyle bağımlı oluyorum. Mesela Sleepy veya yakıt kokusu falan, benzin kokusu çok hoşuma gidiyor. Mesela aseton veya oje kokusu. Çok severim ya. Ay böyle toplamayı da hiç beceremem ya. Doğru düzgün. Önde saç bırakayım mı bırakmayayım mı? Ay bilemedim şu an. Neyse ya sanki podyuma çıkacağım. Bağla gitsin işte. <laughs> Zaten bugün dedim böyle rahat olayım hani. Burayı işte yapıştırmam gerekiyor. Neyse hallederiz bir şekil. Evet topladım. Şu şeyimi buldum. Saç için böyle taramak için ondan yaptım. Şimdi hemen hafif bir önünü şekillendireyim. Çok düz olmasın. Zaten az bir saç bırakmışım da. Şöyle hafif şekillendirelim.
Çok ince bırakmışım. Neyse. Böyle oldu. Bir kolumda kendi çantam. Bir kolumda Zeyd'in çantası. Hani ne olur ne olmaz arabada dursun yedek kıyafetleri. Hani artık büyüdüler, kirletmiyorlar, bir şey yapmıyorlar ama yine de ben arabada bulunduruyorum bir yere gittiğimde. Şöyle dediğim gibi basic giyindim ve şimdi arabaya bunları yerleştirdim. Bir de ikinci otokoltuğunu da koyayım. Ondan sonra marketten çocuklara bir ekmek falan alayım. Ondan sonra gideriz arkadaşlar, biz çıktık.
Sonra Minecraft'a gidiyoruz.
Bebişleri aldık okuldan.
Minecraft'a gidiyoruz, evet.
Ensar ve Zeyd. Şimdi gidiyoruz. Sinemaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün kızımın saç modelini böyle yaptım.
Düşer mi? Evet. Bugünkü saç modelim bu şekilde.
<laughs>
Esas.
Şimdi çocuklar, bu buradan düşersen onu şuraya al istersen, biliyor musun?
Esas. Ne yapıyorsun?
Tamam canım, ben onu oraya
Bak burada kim
Ben
alayım da yolu biliyor musun güzelim?
yaptı? Kim yaptı bana?
işte Sefa dedi ki
Hı.
Kim ya?
Ne dedi Sefa?
Bana.
Kreisverkehr'e gidin dedi, otobana çıkın dedi de ama Navi'ye verin dedi en iyisi.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz de.
Bu duracak mı abla böyle?
İşte sen tutturabilirsen dur.
A, B, C, D, I, G, A, B, O, G, C, D.
Allah ben tutturamam, göbeğim çıkıyor. Özgüvenim yerle bir şu an.
Tutturabilirsen tuttur diyeceğim.
A, P, Q,
Düşünsene camdan uçup gidiyormuş kamera.
Ay tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim.
G, O, C, A, B, A, E, O, C, B, C, C, G, A, B, O, S,
Orada polis var. Ne olmuş acaba?
Ne?
Şimdi ben o polis abinin yanından geçemem ki.
G, L, G, N,
Kein Platz.
Aya stimmt de niye
I, var.
Ama bayağıdır orada.
Stadt'tan git? Ay Stadt'tan çok trafik var ondan mı dedi acaba?
Tavşan, tavşan, Osterhase muss.
İşte bilmiyorum ki, bir yaz bir naviye sen.
Tavşan, tavşan, Osterhase os.
Bekle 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 Gazo. Netta Kino.
Tavşan üflüyor, tavşan üflüyor.
Çabuk çabuk çabuk, araba geldi.
Yemek istiyor.
Ama böyle gideceğim ama gidemeyeceğim.
Araba gelse biz zaten gidemeyeceğiz.
Ay, da muss ich rechts biegen ama oradan nereye gideceğim?
Yemek istiyor. Şimdi gidiyor mu?
Dön diyor bu da zaten herhalde anladığım kadarıyla, ya da dönme mi diyor.
Babasına bir şey söylüyormuş.
Bilemedim.
Aslında düz, ay tıkıyor hanım.
Okulda yaptığını söylüyormuş.
Neyse onu kapatsın, açarız da. Aslında düz gidecektik de şimdi nereden dolanacağız?
Aa yo, böyle bu da böyle gösteriyor zaten.
Babasının anne.
17 dakika ama kırmızı yani bayağı daha var diyor.
Ha. O zaman Stadt'tan getiriyor.
Evet. Sefan dedi.
Ama
Otobandan gitsek nasıl gidecektik? Ana!
o da şey ama
Dur şu şerite geç. Işıktan dönek. O yukarıdan gidek otobana.
yukarıdan işte aynıya mı geliriz? Ne zaman kalırsa ondan önce giderler.
Biz buradan dümdüz gidecektik.
Tiplere bakın. Garaja park ettik.
O da açılmamış. Açılsın gideriz gelin.
Hadi gelin. Bu saatte ilk defa sinemaya geliyoruz. Saat 4.
Evet sabah körü.
Sabahın körü. Normalde akşam hep geliyoruz ya ama çocukları getirdik. Hadi gelin.
Aşkım hadi gelin. Kinoya gidiyoruz.
Zeyd, später, später.
Tam açılsın koyacağız gel.
Gel anne.
Bunu ama yalnız süremezler ki zaten. Bu sizin... Bak ab 10 Jahren diyor Zeyt. Tamam gel şu tarafa geç.
Şey.
Gel filmlere bakalım. Evet. Filmlere bakalım önce. Değil mi Zeyt? Mis gibi mi kokuyor? <laughs> Bura bowling. Buraya biraz daha büyümeniz lazım.
Zeyt gelin.
Zeyt'e bak. Dans edelim diyor. Dans et hadi, dans et. Dans et.
Ensar çekirdeğini çıkarabilirsin.
Tamam çıkar anneciğim.
Tamam. Şuraya gidelim, çıkıp alıp gidelim. Lan ben bunu kapatana kadar ömürden ölür gider lan.
<laughs> Bak Zeyt dans ediyor. Ensar arkadaşını çağır gidelim. Annem sinema yukarıda. Kino ist oben Zeyt. Bebişim benim. Bak arkadaşın orada. Dikkat edin. Aufpassen. Annem yavaş. Gel gel bin bin. Gesundheit. Sanki bir Allah'ın kulu yokmuş gibi hissettiriyor.
Bak.
Gel. Sen springen. Hoppala. Super. Langsam.
Şimdi sinemaları bakmaya gideceğiz. Hangi sinema?
Evet gelin bakalım ne var. Önce ben bir şu an geldik ama bir saat var filme. O yüzden biraz çocukları şurada oynatalım. Ondan sonra gideriz filme. Bu arada bugün bakın ne aldım. Marketten almıştım. Bunu deneyeceğiz sinemaya girmeden önce. Semanur'a beraber deneyelim dedik. Günlerdir önünden geçiyorum Hofer'den ama bugün aldım artık. Deneyeceğiz birazdan. Getir. Deneyelim.
Aso elimizi mi çekecek?
Yeri yok, nereye koyacağım?
Ha tamam.
Nasıl açıyoruz?
Geliyorum. Bu ne?
Oraya otur anne.
Şokolade deneyeceğiz şimdi. Tamam mı?
Mesela
Ha.
Gel. Otur sen otur. Ay.
Aç bir.
Ay bunu yazık. Sen bundan elini çek bari.
Aç bir.
Tamam açıyoruz dur.
Senin elini mi?
Çikolata. Dur. <gasps> Durun durun durun, heyecan yapmayın.
Ben istiyorum.
<gasps> Şimdi onu Ensar'la böl kendine.
Oh my god.
Ha.
Ortadan böl. Dur. Evet ver arkadaşına.
Sen de otur anneciğim.
Bu aslında
Tamam biz deneyelim, fikrimizi söyleyelim, tamam mı canım?
Yarım nerede? Bu pamuk.
Arkadaşlar moraller yerde. Moraller sıfırın altında. Neden? Sinemaya giremedik. Bir yaştan kaybettiler. Almadılar içeriye. Başka da film yok yaşıtlarına göre. Hepsi önceden başlamış. O yüzden maalesef burada en azından popcorn falan aldık. Biraz tatmin olsunlar diye ama getiririz yine haftaya falan. Tüh, neyse. Başka yere gideriz. Yapacak bir şey yok. Ama çok sevinmiştik yani.
Neyse.
Ganz çabuk.
Vallahi.
Ya.
Boyu zar zor yetişiyor.
Eza başladın.
Başladı.
Aa, çok
Anla mı?
Ana. Ana karakteri olmuş.
Bas gaza bas, gaza bas.
<laughs>
Ben nasıl oynuyorum?
Çok güzel oynuyorsunuz.
Eza sen sür, ben gaza basayım. Ayağını çek anne. Sen sür, ben gaza basayım.
Ama Zey çok hızlı gidiyorsun.
Evet.
Bak Ensar yavaş gidiyor. Aha aha aha.
Esa ben yavaş gitmiyorum. Ben hızlı gidiyorum. Ben yapabiliyorum.
Ben yapabiliyorum.
Sol tarafa
Sür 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 sür.
sol tarafa.
Ay nacho yedik ya, midem bulandı Semanur.
Oldu oynuyor.
<laughs>
Çarptım onu. Ben o çarptım.
Evet arkadaşlar.
En son <clears throat> sesim geliyor mu acaba? En son sinemada çekmiştik. Orada bir araba yeri falan vardı. Çocuklar orada oynuyordu. Şimdi bir oyun parkına geldik. Orada oynuyor çocuklar. Burada zıplıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öyle işte ya. Sinemaya gidemedik. Hiç hayal ettiğimiz gibi bir gün olmadı. Neyse olsun. Çocuklar şu an hatırlamıyor en azından. Buraya gelin. Çocuklar en azından şu an hatırlamıyor ve şu an çok mutlular. Öyle işte şu an durum bilgisi yapayım dedim. Çünkü Rümeysa yapmamış durum bildirisi. Ne? Su mu? Tamam. Aa, geliyor anne. El salla.
Ben içeceğim nerede?
Kamera. Senin içeceğin bitti.
Hayır.
El salla değil. Terlemişler. Acı terlemiş. Abo. Su içinde resmen.